Belediyenin Sosa'da, eski belediyenin orada, birisi su işlerinin orada altmış beş koltuk tarla.
Ne büyükler.
He, bostan ettik Mustafa. Şimdi haftada muhakkak su alacağız burayı. Onun suyu da bu Mustafa Gil'in e, kapının önünden bakıyor. E, Elektrikçi Ahmet var mı ya?
He, tamam Ahmet Hasan.
Onlar Ahmet Esengil'in kapının önü. Bununki de üstteki kapı, o karşısındaki kapı.
Hı.
Orada gidiyorum akşamdan oturuyorum. Gece saat dokuzda su kaldıracağım. Gelip gevar, ondan sonra su getirip tarlaya bırakayım. Gideyim orada duruyorum, orada birisi gevarı yıksa bir günde yapamaz. O zaman salacak yok, bir şey yok. Abara bara bara kum falan.
Öyle. Tabii ya tabii.
Orada oturuyorum. Bu kalat hapsetmişler bunu şeyde. Atatürk'ün zamanında Sivas'ta hapisti de Atatürk tekrar çıkarttı.
Duydum ben duydum onu.
He.
Hamza anlattı Hamza.
He. Ha.
Hamza da biliyor.
Tamam. Hamza Gil de bunun karşısında bir şey yapmış. Yedi sekiz koltuk bir tarla babası sürdü sabahından gözümün önünde.
Hı.
Geldi tıskayı serpti, tap, tap şey etti, tapanladı. Yani karı marı bir de dert olmasın diye. Tıskayı almış, karı bulamıyor sektüre. Tarlaya serpti, böyle bir soğan orada, her soğana bir. Bunların kapının karşısında. Bu kalat çeke çeke bunlara pide, çeke çeke her gün soğanı tükettiler.
Sonra
Akşam karı oldu mu? Karı çekirdi geldi peşten gel tarladan çek çek alı girdi. Bakayım bu geliyor, bu Mustafa geliyor. Bu kardeşi geliyor, Hasan geliyor. Bu, bu kardeşler dört tane oğlan.
He.
Ne, dört tane mi neydi oğlan?
He he.
Gelip götür göz, e ne diyeyim, evin tarlası, evin adamı ben ne diyeyim?
Öyle öyle.
Ben de orada oturuyorum bile. Oturuyorum bir vakit gele de su kalsın. Her hafta her hafta. Yani böyle adamlar, bunlar şimdi Müslüman oluyorlar. Kendi kendisine karısı has. Karısı çok has. Şokalı karısı.
Şöyle ha.
Şokalı. Haftada bir geli beni sormaya.
Hı. O şey neydi bir şey var hani Mersin'de oğlunun bacısı mı ya?
Gel. He, he, sen onların bizim evde duruyor ya.
İdris, İdris, İdris.
İdris'in, İdris'in baldızı.
İdris ha. Bir baldızı. Ha.
Baldızı. İdris bizim evde durdu ya. Onun karısı da çok has.
He, tamam.
Analar da has.
He, o da geçen oradan geçen ben çağırdıylar öyle.
He, he, çok iyi bir insan. Bunun komşusu Necla'nın öbür tarafta da komşusu var.
Yukarı şey bir şeyden, yukarı evde.
He, he yukarıdan da komşular bundan. Çok hanım kadıncağız, çok da seviyorum böyle. Bizim evde duran karı değil, ama bilmiyorum mahallede.
Eski duran mı, şimdi duran mı?
Eski duran, eski duran.
Eski duran.
Sekiz sene mi, yedi sene durdu bizim evde. Ondan sonra gitti falan.
Biliyorum ha.
Şimdi bunun iki kızı vardı Hasan'ın. Bir de Aykut'a verecek. <laughs> Dedim,
Bir de he, dükkanda şey yapıyor değil mi dükkan?
her dükkanda çalışıyor. Kızım çok hasta sen.
He, he.
Dedim ki Ayşe git onlara bak, iki bacılar.
Bunlar ona buna vermiyorlar ama ben alırım. Sen de yenisiniz. Gitti geldi dedi ki, yok ben onları almam. Niye almışsın? Dedi ki, düğür gittik, eve oturduk. Bunlar girdiler mutfaktan kahve pişiriyorlar. Gülüyorlar, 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 uğruyorlar gülmekte.
Allah Allah.
He, yani bakın bu terbiye meselesi. Uğruyorlar gülmekte. Pek pek kahve gelmedi. Gülmeden eller olur mu ki? Artık bizi mi beğenmediler, kıyafetimizi mi beğenmediler, giyimimizi mi beğenmediler?
Ayıp bir defa ya.
Ne gülüyorsun abi, gülecek ne var? Ciddi devirler dedi, ben de babamla almadı. Bak öbür kızı verdiler Kıbrıslara. E, kötü bir öğretmene verdiler, Kerim'in oğluna. Bu kız duruyor. Çok da hanımdı.
Hanım kızı.
Saygılı da. Bile geldiği zaman bilmiyor ki neyle. Bile geliyor, elimi yüzüyorsun.
Bir bana saçı kenara uğraşsam.